Biz tören mangası. Tamam. Hazır ol. Dikkat.
Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu.
Bulunduğu 11 adet tesisin açılış ve temel atma merasimini sayı bir unsur olduğunun farkındayız. Ne oranda artıracağını biliyoruz. Bu bölgede hepimizin bildiği gibi sulu tarım imkanı sınırlı. Bu da ürün çeşitliliğinin az olmasına, çiftçi gelirlerinin düşük olmasına sebep olmaktadır.
Burada şunu arz etmek istiyorum. 20 Eylül 2011 tarihli ziyaretinizle ilimizin sorunları geniş bir katılım ve detaylı sunumlarla ele alınmış ve bu vesileyle o toplantıda göstermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı Çankırılılar adına şükranlarımı sunuyorum.
Çok daha güzellerini gerçekleştireceğiz. Çok daha güzellerini. Çankırı sevgili hemşehrilerim. Evet, bugün burada daha önce ben 20 Ekim'de geldiğim zaman Çankırı'ya söz vermiştim. İnşallah Aralık ayının başlarında gelerek nasip olursa Çankırı'ya 11 tane eserin ikisinin açılışı, 9 tane büyük tesisinde temel atmasını için Çankırı'ya geleceğim dedim. Ve bugün bu sözümü yerine getirmenin de bahtiyarlığını yaşıyorum. Değil mi? O ben geçen sene 126 diyorum, 181 kilometreye çıkmış. 181. İşte fark bu. 181 kilometre görmüş, yol yapılmış, Allah'a şükürler olsun. Şimdi değerli hemşehrilerim, siz önünü açmazsanız nasıl yürüyecek? Gerekirse zaten modern sulama sistemi var. Eskiden Barajı 31.12.2013 saat 13.13 geçe bitecek. Taahhütname burada. 15-12-2014 tarihine çektik. 2015'ten 14'e çektik. O da burada. Hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Şimdi
Sayın Bakanım, Hamzalı'dan zat halinizi saygıyla selamlıyoruz.
Şimdi Koyunbaba Barajı'nın temeli atmak üzere Koyunbaba'ya bağlanıyoruz. Kaymakamımızı buradan sağ olun, sizler de, sizler de.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi
Emeği geçen herkese.
evet, o zaman hep beraber vekillerimizle birlikte ya Allah, ya Bismillah diyoruz. Hayırlı olsun.